Almanya'da anne kız arasında bir mahkeme kararı. Anne kızını mahkemeye veriyor. Neden? Çünkü iki bin on üç yılında kızıyla henüz aynı evin içinde yaşarken bir kedi kapılarının önünde buluyorlar ve o kediyi alıyorlar. iki bin on altı yılında kızı evden ayrılıyor, kendi evine taşınıyor. Kendi evine taşındıktan altı yıl sonra kediyi kendi annesinin rızası, izni olmadan evine alıyor. Anne bunu kabul etmiyor, kız geri vermeyince kediyi mahkemeye veriyor kızını. Ve mahkeme bu şekilde karar veriyor. Aslında bulunan hayvanlar, yani kedi, köpek fark etmez, belirli kurumlara bildirilmesi gerekiyor. Bu durumda kimse o hayvanın sahibi değil. Ancak en son anne kediye baktığı için kızı kediyi annesine iade etmek zorunda kalıyor. Mahkeme kararını buraya bırakıyorum. Yani izin olmadan ailelerimizden kedilerimizi, köpeklerimizi almayalım. Yoksa mahkemeye gidebilir bu durum.